2025 YKS ne zaman yapılacak? Bu tarihe dikkat edin. Merhaba arkadaşlar, Eğitimin İç Dünyası'na hoş geldiniz. 2025 YKS ne zaman yapılabilir? Bu konudan bahsedeceğim. Ayrıntılara geçmeden YKS ile ilgili bütün gelişmeler bu kanalda olacak. Kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. LGS sınav tarihinin açıklanmasının ardından 2025 YKS ne zaman yapılır soruları çok geliyor sizlerden değerli arkadaşlar. Hemen bakalım. Milli Eğitim Bakanlığı 2025 LGS'nin 15 Haziran'da yapılacağını resmi olarak açıkladı. Bu sene LGS'nin bir hafta öncesinde de Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. YKS'nin Haziran'ın ilk iki haftası yapılma olasılığı çok çok düşük değerli arkadaşlar. Bunun için 2025 YKS en muhtemel tarih 21-22 Haziran 2025 olacaktır. TYT 21 Haziran, AYT ve yabancı dil sınavı da 22 Haziran'da yapılacaktır diye düşünüyorum. Çok büyük ihtimalle sizler de çalışmalarınızı bu tarihlere göre ayarlayabilirsiniz. ÖSYM'nin açıklayacağı sınav takvimiyle birlikte sınavın kesin tarihini de öğrenmiş olacağız değerli arkadaşlar. Ama çok büyük ihtimalle 21-22 Haziran'da 2025 YKS yapılacak. Videomuz buraya kadar. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam edeceğim. Gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.